Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine bir akşam saati ve yine bir borsa kapanışına doğru canlı yayındayız. Kısa kısa haberlerden bahsetmek istiyorum öncelikle. Daha sonra bir borsada teknik analiz yaparız. Belirli hisselerin değerlendirmesini yaptıktan sonra da muhtemelen yayınımız güzel bir şekilde devam eder diye düşünüyorum. Öncelikle birkaç haberi değerlendirmek istiyorum. Özellikle gübre fabrikanın düşüşü ve sert bir şekilde devam ediyor olması birçok yatırımcıyı hala etkiliyor gibi görünüyor. Bunun detaylarını inceleyeceğiz muhtemelen sizlerle beraber. İlk olarak hemen kısa bir şeyi açıp geliyorum. Şuradan gübre fabrikayı da açayım ben sizlere hemen. Gübre fabrika. Aa, nasıl yazılıyor? Evet, gübre fabrika. Gübre fabrikada sizce düşüş devam eder mi? Nasıl bir değerlendirme bekliyorsunuz bu arada? Çok merak ediyorum. Ya özellikle şuna, yani bist 30 hissesi olmasına rağmen gördüğünüz gibi kaç günde 4 Aralık'tan kaç Aralık'a kadar? 27 Aralık'a kadar, yani neredeyse 2 haftada %50'ye yakın bir paranızı kaybettirmiş durumda. Sizce böyle bir hissenin olması ve Borsa İstanbul'da böyle bir açıklama gelmemesi gerçekten yatırımcıları nasıl etkileyecek? Bunların hepsini merak ediyorum açıkçası. Sizin de elinizde gübre fabrika hissesi var mıydı bu arada? Herhangi bir değerlendirmesi ve yorum yapmak isteyen varsa yine yazabilirler. <clears throat> Burada bir açıklama gelmiş. Kap haberi gelmiş. Yani konuyla alakalı. Hemen onları da size okuyayım. İsterseniz bakayım. Tık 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 tık. Evet. Tüt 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 tüt. Evet. Şirketimizin pay ve yatırım kararlarına olumsuz etki nitelikte değerli şirketin faaliyetini devam etmektedir. Yani yaptıkları kap haberleri, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Düşüşten de haberimiz yok. Kendi kendine düşüyor demeleri boş yapıyorlar açıkçası. Yani gerçekten hiç mi haberiniz yok ya da hisselerinizin kimlerde olduğundan haberiniz yok mu diye sormak ister insan. Bilmiyorum yani hani nasıl değerlendirilebilir hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama gerçekten insanlar anca böyle diye diye devam ediyorlar gibi görünüyor. Şunları kapatayım. Şimdi özellikle geçen gün, yani pazartesi günü Borsa İstanbul'da inanılmaz ve tarihi yüksek seviyede bir çıkış gerçekleşti arkadaşlar. 25 Aralık pazartesi günü kapanışta yatırımcı sayısı 22 Aralık Cuma günü yatırımcı sayısına göre 435.429 kişi azaldığını ortaya koydu. Bu pay piyasasında toplam 520 milyar TL'lik bir çıkışa işaret ediyor. Yani siz de hatırlarsanız diyordum ben, defalarca da tekrar etmiştim. Biliyorsunuz ki şu anda Borsa İstanbul'da yüksek oranda bir hacimsizleşme mevcut ve hacim oranı da giderek ve gitgide de gerçekten düşmeye devam ediyor. Özellikle Özellikle hacmin düşmesiyle beraber de Borsa İstanbul'da yani bu şekilde gübre fabrika gibi birçok şirketin derin bir şekilde düşüş yaşaması kolay oluyor arkadaşlar. Özellikle belirli hisselerde ve belirli şirketlerde büyük oranda çıkış var. Bu da yatırımcıyı büyük oranda üzmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi 31 Ekim'de yatırımcı sayısı rekor olarak kaydedilmişti. 31 Ekim'e hemen bakıyoruz. Bakın şurada 30-31 Ekim arasında tam o 7000-8000 bantlarındayken rekor bir yükseliş gelmişti. Çünkü herkes buradan daha yukarı bir seviye bekliyordu açıkçası. <clears throat> Ancak öyle olmadı ve öyle olmadığı da görüldü arkadaşlar. Son olarak MKK verilerine göre pazartesi günü pay piyasasında 8 milyon 486 bin olan yatırım sayısı artık 8 milyon 50 bin 720'ye düşmüş gibi görünüyor. Bu zaten yatırımcıların çoğunun biliyorsunuz ki halka arz paralarıyla geldiğini ve halka arz yatırımlarıyla geldiğini biliyoruz. Özellikle de halka arzlardaki düşüş ve son zamanlardaki direkt olarak halka arzların negatif olarak açması da birçok yatırımcıyı Borsa İstanbul'dan uzaklaştırmış gibi görünüyor. <clears throat> Özellikle borsadaki bu halka arzın düşmesiyle beraber de yatırımcılarda büyük bir negatif seyir mevcut gibi devam ediyor arkadaşlar. Yani borsadaki bu düşüş devam ettiği sürece yatırımcı kaybetmeye devam edeceğiz ve özellikle borsanın bu hacimsizleşmesi devam ettiği sürece de borsadaki düşüş devam edecek gibi görünüyor. Bakıyoruz. Gübretaş hissesinde pozisyon alan iki büyük yatırımcının satışlarını piyasaya sattığını, bazı aracı kurumların teminatlarını tamamlamayan bu yatırımcıların diğer hisselerini de mecburen sattığını öne sürmüştü. Yani iki sözlükte bir tane şey var. Gördüğünüz gibi hisselerde bugün %10'luk düşüş yaşayarak toplamda %46'yı buldu. Ve bakın diyor ki Gübretaş hissesinde pozisyon alan iki büyük yatırımcının satışlarının piyasayı sarstığını, bazı aracı kurumların teminatlarını tamamlamayan bu yatırımcıların diğer hisselerini de mecburen sattığını öne sürmüştü diyor. Yani Gübretaş'taki başlayan bir düşüş şu anda borsayı büyük bir oranda etkilemiş gibi görünüyor. Zaten düşecekti. Bu da bir bahanesi oldu açıkçası. Yani bunun hakkında işte şirketimizin pay değerini, fiyatını ve yatırımcıların yatırım kararlarını olumsuz etkileyecek herhangi bir fikrimiz yok diye açıklama yapmışlar. Bu bomboş bir açıklama açıkçası. Yani SPK'nın tekrardan bunlara bakması gerekiyor. Türkiye Avrupa'da rekor kırdı. Evet, yani rekor kırıyorduk halka arzlarda ama rekorlar artık nerelere kırılıyor hiçbir fikrim yok. Şu an patır patır yatırımcı kaybediyoruz ve kaybetmeye de devam edeceğiz gibi görünüyor açıkçası. Borsa neden değer kaybediyor diye şöyle bir analiz yapmışlar. Bunu izlemek istemiyorum açıkçası. Bu adamı tanıyorum zaten. Hani direkt yazı değilmiş. Tamam.
Şimdi teknik analizde hatırlarsanız sizlerle beraber pazartesi günü yaptığımız, yani 2 gün önce yaptığımız bir değerlendirmede bu düşüşün ardından tekrardan bir küçük ölçekte bir yükseliş beklemiştik. Yükselişinde tam olarak 7400 bantlarına, hatta olursa diye 7500 bantlarına kadar çıkmasını bekliyorduk. 7500 bantlarından dönecek olursa da eğer tekrardan bir aşağı banda doğru, yani 7310 bantlarına doğru uzun süre yatay seyirde kalmamızı bekliyorum ben açıkçası hala. Özellikle de yüksek bir tepki gelirse 7690 bantlarına doğru, yani şu düşen trende doğru bir yol almamızı bekleyebilirim. Özellikle şu mavi trend kırılmadan arkadaşlar yeni zirveler yapmamız imkansız. İlk olarak şu kırmızı trendi, daha sonra da mavi trendi kırmamız gerekiyor. Bunların kırılımıyla beraber de yepyeni zirveler yapmaya başlayabiliriz. Özellikle ben Borsa İstanbul'da şu an için 6800 bantlarına kadar bir geri çekilme bekliyorum. Tabii ki bu geri çekilme uzun süreli bir geri çekilme olacak. Muhtemelen Şubat aylarına doğru, yani tam olarak şu çizdiğim ok bandında takip etmesini bekliyorum ve en düşük dibin Mart aylarında, yani seçim döneminde olmasını bekliyorum. Hemen yerel seçimler ne zaman ona da bir bakalım. Tam tarih söyleyeyim sizlere. 31 <clears throat> Mart 2024 yılında yapılacağı söyleniyor yerel seçimlerin, yani Mart aylarında 6800 bantlarına kadar bir geri çekilme görülebilir. Özellikle de 6800 bantları zaten bizim için hareketli ortalama 200'e denk geldiği için uzun vadede çok güzel bir koruyucu destek olarak bizi götürecektir diye düşünüyorum. Aynı şekilde bakın bir önceki 2023 yılında, yani bu yılda yine Mayıs ayının seçim döneminde gördüğünüz gibi hareketli ortalama 200'ün bizi çok güzel bir şekilde koruduğunu ve destek sağladığını biliyoruz. BIST 100 endeksinde zaten hareketli ortalama 200 aylardır, hatta yıllardır bizi çok güzel bir şekilde koruyor ve korumaya devam ediyor. Ta 2020 yılından itibaren güzel bir destek noktası olarak çalışmış. Bakalım gerçekten bu hareketli ortalama 200'e kadar, yani BIST 100 endeksinde 6800 bandına kadar bir gerileme görecek miyiz? Bunların da hepsini ileriki günlerde değerlendirip yorumlarız. Özellikle Borusan'ı bir değerlendirmek istiyorum. Şöyle bir kanal içerisindeydik hatırlarsanız ve Borusan'da benim yine kanalda videom var. İzlemek isteyenler kanaldaki videoyu da izleyebilir. Ben Borusan'da özellikle şu destek noktasının kırılmasını beklemiyordum arkadaşlar. Yani 602 bantlarının, 600-602 bantlarının. Ancak özellikle Borusan'daki <clears throat> bu fabrika satışı olayları sonrası yatırımcılarda büyük bir çıkış beklendi ve dediler ki hani işte şirket elindekileri satıyor, zarar edecek, o zaman satalım diye elindeki tüm malları satmaya başladılar ve şu an için gördüğünüz gibi benim daha önce çizdiğim bir alttaki destek noktası olan 472'ye şöyle bir iğne atmışız gibi görünüyor. Zaten bunlarda da birer iğne attık ve tepki almasını bekledik ancak tepki sertleşmedi. Özellikle BIST 100 endeksinin esnemesiyle beraber de bu düşüş trendinin daha da derinleştiğini görüyoruz.
Yani bu düşüşün devamlılığı gelir mi? Borusan için açıkçası 436 bantları, 463 bantları çok çok önemli bir destek noktası. Onun altında artık 350 bantlarına kadar bir esneme beklenebilir. Çünkü bunun altı şu an şuraya kadar bir boşluk gibi görünüyor. Bunun altına çok fazla düşeceğini düşünmüyorum ki olur da açıklayacakları kap haberleriyle beraber tekrardan yatırımcılarına mantıklı bir açıklama yaparlarsa Borusan'da tekrardan hızlı bir toparlanma görebiliriz. Aynı şekilde Boruyat'ta da bunları görebiliriz. Hemen Boruyat'ı da sizlere açayım. Borusan ve Boruyat gerçekten yatırımcılarına güzel paralar kazandıran hisselerdi. Bakın çok güzel bir fincan örneği, çok güzel bir çanak örneğimiz vardı. Tam çanaktan çıktıktan sonra o haber geldi ve düşüşlerin sertleştiğini görüyoruz. Ve dip nokta olarak şu an 2167 konuşamadım. 2167 hatta 2070 bantlarına kadar bir esneme olduğunu görüyoruz. Yani Boruyat için açıkçası sizlere yeni bir destek noktası çizmem gerekirse aynı Borusan'da olduğu gibi şöyle bir bakalım. Muhtemelen şuradan şöyle çizdiğimizde bize güzel birer destek noktası verecektir. Evet, aynı şekilde şu an için 1900 bantlarına kadar bir esneme beklenilebilir Boruyat'ta. Orası da hareketli ortalama 200'e denk geldiği için güzel bir bakın destek örneği oluşturabilir. Daha önce de defalarca bu noktadan destek bulduğunu görebilirsiniz Boruyat içinde. Yorumlarınız var mı diye bakıyorum bu arada. Yorumlar gelirse sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa anında değerlendirebilirim, bakabiliriz. Onun dışında canlı yayında beğenip abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hem kanalımızın büyümesi için hem de ileriki günlerde daha iyi değerlendirmeler yapabilmem için bir beğeni atmayı unutmayın lütfen. Astor Enerji için de bakın sizlere daha önce çizdiğim bir destek noktası vardı. Hem hareketli ortalama 200'e denk gelen hem de 86 bantlarında yani 618 bantlarına denk gelen güzel bir destek noktamız vardı. Bu destek noktası şu an için bizi savunmaya geçirmiş gibi duruyor. Ancak BIST 100'deki düşüş derinleşirse, bakın tekrardan söylüyorum, düşüş derinleşirse arkadaşlar 75 bantlarına kadar bir geri çekilme beklenebilir. Ancak Astor Enerji biliyorsunuz ki şu anda yabancı yatırımcılar toplamaya devam ediyor gibi görünüyor. Onu da hemen sizlere şöyle göstereyim. Enerji şirketlerinde yüksek oranda bir yabancı girişi mevcut. <clears throat> Şöyle haftalık bantta mı? Haftalık bantta olması lazım. Aylık bantta bakalım. Bakamıyorum. 6 aylık bantta gördüğünüz gibi en fazla alıcının Citibank olduğunu görüyoruz. Şu anda yabancı takas değişimini tam olarak göremiyorum ama Citibank'ın genel olarak Astor ve Alfas gibi enerji şirketlerine giriş yaptığını görebiliriz. Yani genel olarak bunları değerlendirmeye çalışıyorlar.
Burada Bank of America'nın olduğuna bakmayın, o yanlış uygulama. Onu ben de geçen gün karıştırdım bu arada. Gördüğünüz gibi 3 aylık bantta da yine aynı şekilde Citibank'ın yüksek oranda toplama yaptığını ve neredeyse 6 aydır elindeki malların hiçbirini kolay kolay satmadığını görüyoruz. Alfas Enerji için de aynı şeyleri söylemek mümkün aslında. O da güzel bir destek noktasına yakın bir konumda ve buradan bir toparlanma gelirse eğer aynı şekilde 76 bantlarından 78 bantlarından tekrardan bist 100 endeksi gibi yukarı bant, aşağıya bant ve tekrardan yukarıya şu düşen trendi kırarak yukarı yönlü bir hareket bekleyebiliriz Alfa Solar Enerji içinde. Hareketli ortalama 200'ü bir kırmayı deneyecektir. Öncelikle şu an için gördüğünüz gibi hareketli ortalama 8'in üstünde gibi duruyor. Hareketli ortalama 8'i kırdıktan sonra hareketli ortalama 200'ü de bir denemeye çalışacak gibi görünüyor. İleriki günlerde de bunları tekrardan değerlendiririz. Yani şöyle özellikle 2024 yılından sonra şu gördüğünüz Şubat ve Mart aylarından sonra artık borsada şu gördüğünüz okları, yani yukarı yönlü gidişleri görmemiz çok olası gibi görünüyor. Şu anda masada kalanların aslında çok ileriki günlerde çok daha güçlü kalacaklarını düşünüyorum ben. Özellikle Borsa İstanbul'un birçok aracı kurum tarafından değerlendirilmesine baktığımızda 2024 yılı için 12.000 hedefleri olarak gösteriliyor. 12.000 TL hedeflerine de umarım ulaşırız ve umarım çok güzel karlar elde ederiz. Smart G'nin de bakın 618 bandından, yani 48.60 bandından çok güzel bir tepki aldığını ve dün %10'luk bir yükseliş yakaladığını görmüştük. Yine bakın 618 bantları çok önemlidir ve Smart G için burası çok güzel bir likidasyon örneği olacağını sizlere söylemiştim aynı şekilde. Bunun üstünde de güzel bir tutunmasıyla beraber tekrardan %10'luk bir artış yakalamıştı. Şu anda ise yine %4'e yakın bir yükseliş yakalamış gibi görünüyor. Totale bakıyorum. Genel olarak totaldeki değerlendirmelere bakıyorum. Zaten bu totaldeki değerlendirmelere baktığınızda yine hepsi hareketli ortalama 200'e yakın bir yerde ve buradan alacağı bir tepkiyle muhtemelen yine düşüş trendine devam edebilir gibi görünüyor. Bu arada sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsine bakmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Tüpraş'ta da şöyle bir mavi çizgimiz var. Gördüğünüz gibi bu mavi çizgiyi kıramadık ve kıramadığımız için de artık yukarı yönlü bir harekete başlayamadık. Aşağıda destek noktamız özellikle şu bant aralığı 135 ve 130 bant aralığı bizim için önemli bir destek noktası. Bunun altını göreceğini pek düşünmüyorum. Zaten yabancı yatırımcı anlamında da şu an Borsa İstanbul'da en fazla yatırımcının girdiği şirket Tüpraş hissesi oluyor.
çok daha sağlam bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Yani diğer şirketler şu anda %50 kaybederken gördüğünüz gibi Tüpraş'ın toplam zararı %17'lerde filan. Yani hani şirket ne kadar büyük düşebilir ki sizlere büyük zarar ettirsin. Zaten şu an için Borsa İstanbul'un en büyük şirketlerinden birisi kendisi. Hem temettü karlılığı anlamında olsun hem yaptığı karlılık anlamında olsun gerçekten çok güzel bir şirket olmaya öncü gibi duruyor. Daha önceden de bakın Mayıs ayında seçim döneminde hareketli ortalama 200'e kadar bir esneme görülmüş ve hareketli ortalama 200'ün altında bir kapanış bile görmemişiz neredeyse ve 2021 yılından itibaren çok güzel bir trend noktasıyla hareketli ortalama 200 bizi korumaya devam etmiş. Ama ben zannetmiyorum ki Tüpraş'ta çok büyük bir sorun olmadığı sürece, petrol ya da Türkiye'de büyük bir sorun olmadığı sürece 135 bantlarını belki zorlarız. Belki altında bir kapanış gelirse 123 bantlarına kadar bir esneme görülebilir. O zamana kadar da hareketli ortalama 200 zaten buralara gelmiş olacak gibi görünüyor. Yani Tüpraş'ta da fiyat kazanç oranı aslında bu şekilde ilerliyor. Şu anda da şöyle bir aslında ışınımız hala mevcut. Bu üçgen sürekli olarak böyle gidecek. Genelde de bu arada Tüpraş'ı takip ettiğinizde bist 100 endeksini takip ediyormuşsunuz gibi görünüyor. Yani genel olarak endekse paralel bir hisse olarak değerlendirebiliriz. Tabii ki endeksten bazen farklı hareketleri oluyor. Ama genelde bakın yani ortalama bir iki hafta sonraki bir yeni bir kırılım olacak muhtemelen. Bu yeni kırılımda 1-2 hafta sonra görürüz. Ya aşağı ya yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşir. Aynısı şurada da gerçekleşmişti. Yukarıyı kıramayınca aşağıya doğru bir düşüş gerçekleşti. Aynı şey Türk Hava Yolları için de geçerli arkadaşlar. Yani Türk Hava Yolları da diğer şirketlere nazaran hem kendini korumaya hem yatırımcılarını korumaya devam ediyor. Şu anda %15'lik bir zararı var. Daha önceden yine bir pandemi olayı olur diye şuralarda hatırlarsanız Ekim aylarında bir sert, sert düşüş yaşamıştık. 200 bantlarına kadar bir geri çekilme görüldü. Şu anda ise tekrardan bir toparlama döneminde ve en önemli destek noktası olarak değerlendirdiğim benim için 227 bantlarında dolanmaya devam ediyor. <coughs> Affedersiniz. 227 bantlarında dolanmaya devam ediyor. Özellikle bu bandın altı biraz sıkıntılı. Özellikle de 217 bantlarına kadar bir geri çekilme görülebilir. Yine aynı şekilde hareketli ortalama 200'ün bizim için önemli bir destek noktası oluşturduğunu unutmayın. Bakın Türk Hava Yolları her zaman bunun üstünde yer almış ve yer almaya da devam edecek gibi duruyor. Ya bakalım ileriki günlerde nasıl bir yol olacak Türk Hava Yolları için, hepsini de merak ediyorum açıkçası. Zaten şirket karlılığı anlamında şu anda yani Borsa İstanbul'un çok üst düzey bir seviyesinde 358 milyar TL'lik satışı varken 70 milyar TL'ye yakın bir net dönem karı görüyoruz şirkette. Şirket sürekli karlılığını arttırıyor. Özellikle yeni uçaklar alması ve yeni pist açılmasıyla beraber de şirketin karlılığı büyümeye devam edecek gibi görünüyor.
<clears throat> Onun dışında benim sevdiğim şirketlerden birisi olan CW Enerji. Bakalım CW Enerji'de. CW Enerji'de bakın. Özellikle şu bandın kırılmasıyla beraber 286 bandının kırılmasıyla beraber sert düşüşler devam etti ve tutunabildiğimiz tek nokta 225 bantları oldu. 225 bantlarından güzel bir tepki aldık ve bugün itibariyle artık 225 bantlarından şöyle %10'a yakın bir kar elde etmişiz gibi görünüyor. 225 bantları CW Enerji için önemliydi. Hatırlarsanız zaten buralar birer likidasyon örneği olacağını sizlere belirtmiştim. Aynı şekilde 243 bantları da buralardan birer alım ya da satım yapılabilir diye değerlendirmiştik. Şu anda CW Enerji'nin tekrardan toparlayabiliyor olması için aslında kendini çok yukarıya atması gerekiyor. Enerji şirketlerinde yüksek oranda düşüş gördük. Özellikle %15'lik bir yükseliş gerçekleştikten sonra artık yeni zirveler yapmaya başlayabiliriz. Çünkü hala bu da yüksek oranda bir düşen trendde gibi devam ediyor. İleriki günlerde zaten bist 100 endeksini tekrardan değerlendirip yorumlarız arkadaşlar. Yani bu şirketler aslında tamamen endekse bağımlı oldukları için endeksteki yol nereye giderse onlar da direkt olarak oraya gidecektir gibi görünüyor. <clears throat> Dolar bazlı grafikte de aynı şekilde bir döngümüz mevcut. Alt bantta yani 237 bandına kadar bir geri çekilme gerçekleşebilir. Hatta o bant aralığı 230 bantlarına kadar derinleşebilir. Çok affedersiniz. 230 bantlarına kadar derinleşebilir. Yukarıda ise önemli destek, önemli direnç noktamız 251 bandı iken tekrardan bu bant aralığında bir döngü olabilir ve Mart ayında yani seçim bittikten sonra buradan çıkarız ve özellikle Nisan aylarında 270 dolar bantlarını kırmamızla beraber artık yeni zirveler yani 300 bantlarına tekrardan çıkmamızı ben bekliyorum açıkçası. <clears throat> Özellikle de dolar bazlı grafikte de yatırımcıların şu an birçoğu talep edilebilir durumda. Hem Türkiye'nin kendi politikaları anlamında olsun hem de güzel bir iş anlamında olsun. Şirket demişim, Borsa İstanbul kendini geliştirmeye devam edecek gibi görünüyor. Umarım Sermaye Piyasası Kurulu da bizleri korumaya devam eder ki daha güzel yatırımcılar gelmeye başlar arkadaşlar. Hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya da çalışırım. Son olarak bir de şu Sasa ve Ereğli Demirçelik'e bakmak istiyorum. Yani Sasa Polyester, bakın şöyle bir düşen trendimiz vardı Sasa Polyester'da Ağustos ayından itibaren. Bunu kırmasıyla beraber hemen bir yükseliş gerçekleşti ve yukarıya doğru kendini bir attı. Tabii ki %20'lik yükselişten sonra şu satış noktasından satış yiyerek tekrardan şu anda mavi çizginin üstünde kalmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi pazartesi günü mavi çizgiden güzel bir tepki aldı ve mavi çizgiden aldığı tepkiyle beraber de tekrardan hafiften bir toparlamış gibi görünüyor. Bu mavi çizgiyi kırarsa alttaki siyah bandın bizi korumasını ve uzun vadede bunun üstünde kalmamızı bekliyorum. Sasa Polyester'da düşüş trendi devam edebilir arkadaşlar. Özellikle şirket kendi anlamında ve ileriki günlerde yatırımcıları anlamında <clears throat> Biraz riskli bir politika izliyor gibi görünüyor. Bakalım nasıl bir yol izleyecek. Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Yılların Sasa'sını ne güzel insanlara çok güzel paralar kazandırmıştı. Ama kazandırabilecek mi onu da merak ediyorum. Ereğli Demirçelik. Ereğli Demirçelik'in ben 2024 yılında tekrardan yüksek oranda toparlamasını bekliyorum. <clears throat> Özellikle fiyat kazanç oranı olsun, piyasa defter değeri anlamında olsun şirket gerçekten çok güzel bir yol izliyor. Sadece şurada 2023 yılının ilk çeyreğinde büyük bir zarar açıkladılar ve zarar açıklamalarıyla beraber temettü karlılıklarını bıraktıklarını söylemişlerdi. Temettü dağıtımını, temettüyü de dağıtmadıklarından itibaren büyük bir yatırımcı çıkışı gerçekleşti. Ve 26 TL'lere kadar Ereğli Demirçelik'te bir esneme gördük. Ancak tekrardan toparlamasıyla beraber de şu anda <clears throat> yatırımcılarına zirveden %25'lik bir zarar ettirmiş gibi görünüyor. Şirketin 2024 yılında tekrardan kar elde etmesiyle beraber temettü karlılığını arttırmasını bekliyorum. Bakın zaten sizlere de hemen şuradan bilançolarını da göstereyim. Direkt göreceksiniz zaten. <clears throat> Bakın burada bir düşüş mevcut. 2023'ün ikinci çeyreğinde zaten bu düşüşle beraber derin bir dip yaşadık. Daha sonra tekrardan bir toparlanma görüyoruz. Onu da şuradan bakalım, hemen göstereyim sizlere. Bakın 2023'ün ilk çeyreğinde 1 milyar TL'lik bir karları varken şu an 4 ve tekrardan 9 milyar TL'ye kadar çıkarmışlar. 2022'nin son çeyreğinde 24 milyar TL'lik bir karları varmış. Tekrardan bu seviyeye gelmeleri biraz zaman alacaktır. Ama 2024'ün özellikle ikinci çeyreğine doğru, yani Haziran aylarına doğru bu fiyat kazanç oranı ve performansıyla beraber tekrardan zirve noktalarına çıkmasını ben bekliyorum açıkçası. Şu anda fiyat kazanç oranı yani Ereğli Demirçelik'in 1 filan, piyasa defter değeri 0.89 arkadaşlar. Böyle bir piyasa defter değerine ve fiyat kazanç oranına sahip bir şirketin bu fiyatlarda olması gerçekten üzücü bir durum. Hem ilerideki tekrardan temettü dağıtım kararıyla beraber de bu şirketin fiyatlarının çok daha yüksek noktalara gelmesi beklenebilir. Şu anda şu mavi çizgiyi çizerek siz de takip edebilirsiniz. Şu anda bu mavi çizgiyi çok güzel bir şekilde takip ediyor. Yukarıda ise şöyle bir yine bir çizgi takibimiz mevcut. Aynı şekilde bunu da takip ediyor diyebiliriz. Hatta bu biraz daha yan çizilebilir. Özellikle bu kanalın takibi önemli. Yine Ereğli Demirçelik'te de bu kanalın altına kadar, yani hareketli ortalama 200, 38, 39 bantlarına kadar bir esneme tekrardan görülebilir. Özellikle bist 100 endeksinde burada takip etmekte fayda var arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Yorucu bir gün, yorucu bir günün ardından gözlerim ağrıdı.
Yorucu bir video günü. Bugün akşam da Ford Otosan'ın yeni videosu gelecek bu arada. Yatırımcılarını zengin eden şirket diye Ford Otomotiv Sanayi'yi sizler için değerlendirip yorumladım. Gördüğünüz gibi o da çok güzel bir şu an için kanal içerisinde devam ediyor. Kanalda aşağıya yönlü bir düşüş gerçekleştirmiş ve zirvesinden itibaren %25'lik bir zararda. Hareketli ortalama 200'e kadar esnediğini görüyoruz ve bakın Mayıs ayında itibaren düşmemiş. Hatta şurada bakın 2021 yılında bile hareketli ortalama 200'ün altına düştüğünü görmüyoruz. Ta ki pandemi dönemine kadar düşmemiş ve hareketli ortalamanın altına şu an düştüğünü görüyoruz. Yani 2020 yılında alan bir insanla şu an alan bir insanın fiyat performansı ortalamasının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Hareketli ortalamalar biliyorsunuz ki fiyat ortalamasını gösteriyor bizlere. Ona göre de aslında şu an için Ford Otomotiv Sanayi'nin şu destek bandının çok güzel bir destek noktası olduğunu ve maksimum düşebileceği noktanın 687 bantları olduğunu düşünüyorum ben. Ha olur da yine bakın çok büyük olaylar olursa, çok büyük kötü olaylar olursa bunun da altına düşmesi tabii ki de normal olacaktır arkadaşlar. Her zaman risk politikanızı ve değerlendirmelerinizi yapmanız gerekiyor. Daha alt noktalar beklenirken daha üst noktalarda beklenir elbette. Özellikle de şu mavi düşen trendi kırdıktan sonra yepyeni zirveler yapmamız ve özellikle birçok aracı kurumunda <clears throat> Ford Otosan için 2024 fiyatı olarak belirlediği 1200 bantlarına doğru yola çıkabiliriz. O da şöyle %65'lik bir kar bandı çiziyor bizim için. Bu kadar değerlendirme yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. BIST 100 endeksini takip etmeyi unutmayın. Yani borsa gerçekten güzel bir yatırım aracıdır. Gerçekten güzel karlar sağlayabileceğiniz bir yatırım aracıdır. Tabii ki siz akıllı yatırımcıysanız, tabii ki siz değerli bir yatırımcıysanız, yani direkt ben para kazanayım çıkayım ya da ben borsa oynuyorum diye kendinizi değerlendiriyorsanız eninde sonunda para kaybedersiniz arkadaşlar. Borsa oynanmaz. Borsa bir yatırım aracıdır. Borsada yatırım yapılır. Lütfen bu değerleri de unutmayın. Siz değerli yatırımcılara elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince de siz değerli yatırımcılara para kazandırmaya çalışıyorum. Şimdiden herkese bol kazançlar, herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.